Konserinde İmam Hatiplilere yönelik sözlerinden dolayı ev hapsinde bulunan Gülşen'e, yurt dışına çıkış yasağı ve en yakın karakola imza verme şartı getirilmişti. Şarkıcı, sabah Levent Polis Merkezi'nde görüntülendi. Elektronik bölmeye parmak bastıktan sonra ise karakoldan ayrıldı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
2019 yılında kendi gibi oyuncu AliAtay ile evliliğinden Fikret Ali isimli bir oğlu bulunan Hazal Kaya, şimdilerde ise bir kız çocuğu bekliyor. Geçtiğimiz gün katıldığı bir davette hamilelik süreci hakkında konuşan Kaya, "Enteresan geliyor kız annesi olmak. Çünkü ilkinde çok emindim erkek olacağına. Bunda da çok kız olacağına emindim. Böyle küçük küçük pembe etekler, tütüler ve taçlar bakıyorum. Yakın arkadaşlarım çok heyecanlı, süsleyeceğimiz bir bebek geliyor, diye. Bakalım neye çevirecekler çocuğu, göreceğiz doğduktan sonra, dedi. Bir süredir Necati Kocabay ile aşk yaşayan Nurgül Yeşilçay, tuhaf evlilik teklifi hakkında konuştu. Yeşilçay, bir şarkı yazılmış, sözleri çok ilginç. Necati Bey, eski bir müzisyen. Stüdyoya girip, şarkı söylemiş kendi sesiyle. Şarkının sözlerini tam hatırlamıyorum ama oldukça ilginçti. Ben seni ağlatmam, soğanları ben doğrarım, gibi sözleri vardı, dedi. Pelin Karahan 2014 yılında Bedri Güntay ile hayatını birleştirmiş, çiftin devam eden mutlu evliliklerinde Ali Demir ve Can Eyüp adında iki oğlu olmuştu. Güntay, 37. yaşına giren Karahan'ın doğum gününü romantik bir paylaşımla kutladı. Güntay, paylaşımına, "Benim çiçeğim sen hep gül, seni çok seviyorum, iyi ki doğmuşsun," notu ekledi.